Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bir de istatistikler menümüz var burada. Bu istatistikler menüsünü de aktif hale getirelim. Çift tıklıyorum arkadaşlar buraya. Daha önce zaten yapmışız bunu. İstatistikler sayfası diye bir formumuz var burada. Bu formumuzu açıyoruz arkadaşlar. Öncelikle buraya bir tasarım yapalım. Toolbox'umuzu getiriyorum. Sabitleyelim buraya. Toolbox'umuzu şu şekilde sabitleyelim. Öncelikle bize bir panel lazım arkadaşlar. Panelimizi getirdim. Daha sonra bize label lazım burada. Label'ımızı da getirdim. Daha sonra text box'larımız, text box lazım bize. Onu da getirdim. Başka bir ihtiyacım yok şu an için. Bu e, panelden arkadaşlar bize toplam dört tane lazım. O yüzden şu şekilde kopyalıyorum ben buraya. üç tanesi burada kalsın. Label'ımız da burada dur. Label'ımızı da buraya alıyorum arkadaşlar. Şu text'imizi de alayım. Kullandıkça bunları çağıracağız. Öncelikle panel kısmımızda arkadaşlar bir resmimiz var. Onu getireceğiz. Zaten sizinle de bunu paylaşmıştım dosyalar dosya olarak. Oradan bu resmi kullanabilirsiniz. Panelimize tıklıyorum. Properties'ine geliyorum. Background resim imaj kısmı var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. üç nokta yanındaki. Burada ana sayfa diye bir panelimiz var. Bu paneli bunun içerisine getiriyorum. Daha sonra şuradaki getirdiğimiz panellerle şu kısımları kapatacağız. Label'larımızı da şu rakamların üzerine getireceğiz. Yani bu resmi aktif hale getirmek istiyoruz. Resmimiz bu şekilde kalsın arkadaşlar. Şu panelleri de şuraları kapatmak için kullanacaktık. Birinci panelimize geldim arkadaşlar. Burada back color kısmı var. Yalnız şu renkle birebir tutması için ben daha önce buldum bunu. Bu rengin kodu var arkadaşlar. Bu kodu siz de yazarsanız aynı şekilde renge dönecektir. yüz doksan dokuz noktalı virgül koyuyorum. altmış sekiz noktalı virgül elli bir arkadaşlar bunun kodu. Bakın aynı renge dönüştü. Siz de bu şekilde Properties kısmından, Back Color kısmından bunu ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde ben buraya ayarlamasını yapıyorum. Gözükmeyecek şekilde. Evet, gayet güzel gözükmedi. Daha sonra ikinci panelimize geliyorum. Bunun da Properties kısmından Back Color kısmına geliyorum. Bunun da kodu var arkadaşlar. Burada arkadaşlar mavi kodu sıfır noktalı virgül yüz altmış dört noktalı virgül iki yüz dört arkadaşlar. Yalnız komple silmemiz lazım. sıfır noktalı virgül yüz altmış dört noktalı virgül iki yüz dört. Bu da bu aynı renge geldi arkadaşlar. Şunu da çevirelim. Yeşili de. Bunun kodu da arkadaşlar sıfır noktalı virgül yüz elli noktalı virgül seksen bir. Şimdi panellerimizin renklerini de oluşturduktan sonra şuraları bir kapatalım arkadaşlar.
Resim olduğu için mecburen bu şekilde bir e, tasarım yaptım. Yani siz daha güzel tasarımlar yapabilirsiniz tabii ki. Şu şekilde bunları kapattım arkadaşlar. Burada da e, toplam üç tane text box'ımız olacak. Toplam borç, toplam ödenmiş borç ve kullanıcı sayısı gelecek bunların içerisine. Şu şekilde üç tane oluşturuyorum. Bu label'larımızı da arkadaşlar şu sıfırları kapatacak şekilde ayarlayacağız. Şimdi bu birinci label'ı arıyorum, alıyorum arkadaşlar. Bundan toplam üç tane kopyalıyorum. C T R L'ye basıp sol mouse'un sol klikiyle basılı tutup çekiyorum. Kopyalama işlemini yaptık. Şu arkadaşlar kırmızı için ayarlamasını yapalım. Font kısmına geliyorum arkadaşlar. Bunun size'ını otuz yapıyorum. Daha sonra text kısmına geliyorum. sıfır yaptım arkadaşlar. Daha sonra bunun yazı rengini beyaz yapacağız arkadaşlar. İçerisindeki yazı rengi. Daha sonra floor color kısmını da, yani background kısmını da yukarıda olması lazım. Şurası arka planlı. Ben size yine kodunu vereceğim şimdi arkadaşlar burada. Şuradaki renk birebir aynı olması gerekiyor arka planı. iki yüz yirmi bir noktalı virgül yetmiş beş noktalı virgül elli yedi arkadaşlar. Bakın aynı renge ulaştık. Şimdi şurada işlemleri şöyle geri yapalım. Olmuyor. Çok önemli değil. iki yüz yirmi bir noktalı virgül yetmiş beş noktalı virgül elli yedi. Şu anda sorun kalmamıştır. Şöyle tutuyorum arkadaşlar bunu. Bakın burayı kapatıyorum. Buradaki değerimiz burada yazacak artık. Mavi için de yapalım. Mavi için de arkadaşlar font kısmına geliyorum. Font kısmını şuradaymış, gördüm. Font kısmına geldim. Burayı da otuz üç virgül yirmi beş yapıyoruz boyutunu arkadaşlar. Yine buraya da sıfır yazıyorum label'ına. Aynı şekilde. Daha sonra rengini beyaz yapıyoruz. Arka plan rengini de şimdi vereceğim kodla arkadaşlar siz de aynı şekilde yazın buraya. sıfır noktalı virgül yüz doksan iki noktalı virgül iki yüz otuz dokuz. Aynı renge ulaştık. Bunu da buradaki sıfırımızı kapatmak için kullanıyorum. Aslında biraz daha küçük olabilirmiş. Font kısmı şöyle otuz yapsak daha yirmi dokuz bile, evet, daha iyi oldu. Boyutu böyle üstüne tıklayınca gidiyor aniden. Şu şekilde yerleştireyim arkadaşlar. Evet, bu şekilde kalsın. Gayet güzel oldu. Bir de bunu kapatmak için yapalım arkadaşlar. Aynı şekilde font kısmına geliyorum. otuz üç virgül yirmi beş yapıyorum. Rengini beyaz yapıyorum.
Şuradan beyaz yaptım. Daha sonra text kısmına sıfır yazdım arkadaşlar. Arka planını da hemen değiştirelim. Bunun da arka plan rengi arkadaşlar sıfır noktalı virgül yüz altmış altı noktalı virgül doksan. Aynı renge ulaştık. Bunu da arkadaşlar şuraya tam olarak kapatsın üstünü. Şu şurayı biraz büyütebiliriz. Burayı biraz daha büyütelim arkadaşlar. Şunu seçiyorum. kırk yapalım. Biraz daha büyütebiliriz. Şöyle kırk iki yapayım. Şunu şöyle ortalayayım arkadaşlar burada. Biraz yukarı. Bakayım şöyle. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi arkadaşlar buralara da e, bizim bilgilerimiz gelecek. Bunları yapacağız. Bunlar için şuradaki multiline'ı açıyorum arkadaşlar. Biraz büyük olacak olsun. Şu şekilde. Hatta şunları sileyim tekrardan. Aynı boyutta kopyalıyorum. Bunların da arkadaşlar arka plan renklerini değiştirelim. Yazı boyutu siyahmış. Ar- arka plan beyaz. Güzel bir renk seçelim buradan. Web kısmından. Şöyle şöyle bir renk işimizi görür. Şunu da kopyalayayım ben buradan diğerleri için. Bunu da aynı şekilde değiştiriyorum arkadaşlar. Sildim. Daha önce kopyaladığım rengi buraya yapıştırdım. White dedim yazı rengine. Üstüne, üstündeki yazı rengi olacak. Bu kısmını da yaptım. Yazı rengine de beyaz dedik. Tamam arkadaşlar, bu şekilde tasarımımızı yaptık. Bir sonraki ders kodlarımızı yazıp veri, tarım, veri tabanımızdan buraya bilgilerimizi çekelim.